Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sonny Angel açacağız. Çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım. İlk öncelikle burada altı tane çeşit var. Ben buralarda benim tabletime takacağım için pembe istiyorum. İki tane pembe var. Şurada gördüğünüz gibi. Bir tane şurada. Diğeri de şu, bu sarının yanındaki. İnşallah ikisinden bir tanesi çıkar. Üç tane istediğim var. Şu, şu, bir de şu geyikli mi ne öyle bir şey. Zaten profil fotoğrafı öyle. Açıyoruz. Şöyle, şöyle açıyoruz. Kart mı var bu? Dur, kart mı? Ha, yok. Neler var diye şöyle göstereyim. Kart. Şöyle popoları <laughs> gözüküyor. Ve şöyle. İşte o pembeliler şunlar. Gibi bütün hepsi şöyle. Bu pembeli. Bir de şu en sondaki pembe. Bir de geyikli istiyorum. Hangisi çıkacak acaba? Şimdi bu poşetin içinde. Şöyle poşet var içinde gördüğünüz gibi. Şöyle gördüğünüz gibi. Şuradan açacağım. Açılmıyor. Şu an döküldü arkadaşlar. Çıkardım. İçinde hiçbir şey yok. İlk öncelikle bu gövdesi, evet. Şöyle gövdesi, çok tatlı kanadı var. Burada başı var. Gözümü kapatıyorum. Açıyorum. Pembeli çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Hemen ben bunu tabletime takacağım <laughs> videodan sonra. Şöyle gördüğünüz gibi böyle gözüküyor. Arkadan da şöyle kanadı gözüküyor. Çok tatlı. Beni takip etmeyi, beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.